Saygıyla selamlıyor. Milletin güneşi bugün Karaman'dan doğuyor. Hazır mısın Karaman? Haydi o zaman coşkuyla kaldırın bayrakları havaya. İşte Karaman, işte Başbakanımız Meral Akşener.
Peki. Şimdi bugün aranızda olmanın benim için başka bir anlamı var. Hem Türkçenin baş şehrindeyim, Türkçenin şehrindeyim, hem de anamın şehrindeyim. Dolayısıyla iki, iki heyecan bir arada. Dediğim gibi Karamanoğlu Mehmet Bey'i rahmetle, minnetle, şükranla anlıyorum. Bugün burada bu güzel, bu güzel Türkçemizi konuşuyorsak onlara borçluyuz. Allah onlardan bin kere razı olsun. Allah bizleri onlara layık olmayı nasip etsin. Allah hiçbirimizi hem onlara karşı hem Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hem birbirimizin huzurunda mahcup etmesin inşallah. Aa, bir ikinci, bir ikinci heyecanım var. Bu niye böyle? Kedi girmiş. Bir ikinci heyecanım var. Rahmetli anamın ailesinin buradan göç ettiği Osmanlı devrinde Balkanları, Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı Müslümanlaştırmak, Türkleştirmek için gönderilen Türkmen aşiretlerinden birine, yani Avşarlara mensup bir Karamanlı ananın kızı olarak buradayım. Hissettiğim heyecanı anlatmam mümkün değil. Uzun bir zamandır esnaf esnaf, ilçe ilçe, il il geziyorum. Esnaflarımızı il il, ilçe ilçe gezme nedenim şudur. Çünkü esnaflarımız için müşteri veli nimettir. Ve hizmet üzerinden, daha iyi hizmet verebilmek üzerinden, daha iyi mal satabilmek üzerinden rekabet ederler. Ama çok uzun bir zamandır maalesef Türkiye'de seçmen veli nimet olmaktan çıkmıştır. Yani siz kimsiniz? Kıymeti harbiyeniz yoktur.
Seçime yakın değerlerimiz üzerinden, inançlarımız üzerinden, hayat tarzlarımız üzerinden birbirimizin karşısına dikilip, birbirimizle düşman edilip, ondan sonra da ceketimi assam seçilirim sistemi üzerinden bir siyaset uygulanıyor Türkiye'de. Uzun bir zamandır. Halbuki o esnaf dükkanlarının içinde sanayicinin ürettiği malı buluyorsun. Sanayicinin ürettiğini kim üretiyor? İşçi üretiyor. Yani işçinin alın terini görüyorsun. O dükkanların içinde o malı satan asgari ücretli çalışan, istihdam edilmiş kardeşlerimiz var. Onlar kim? Onlar da müşteriye hizmet edenler. Sonra o dükkanların içinde müşteri olarak gördüklerimiz var. Kimdir? Çiftçiyi görürsünüz. Elma üreticisini görürsünüz. Buğday üreticisini görürsünüz. Besiciyi görürsünüz. İşsiz gencin anasını görürsünüz. Atanamayan öğretmeni görürsünüz. doksan iki, doksan iki puan almış, buna karşılık çalışmış çalışmış doksan iki puan almış ama bunun karşılığında mülakatta elenmiş, elli sekiz puanlı ayısı olan dayısı olan gencin atandığı umutsuz çocukların kendisini ya da anasını görürsünüz. Dolayısıyla o esnaf dükkanları Türkiye'nin özetidir. O esnaf, esnaf dükkanlarının içinde Türkiye vardır, Türk milleti vardır ve Türkiye'nin gerçek dertleri vardır. Uzun bir zamandır sizin derdiniz konuşulmuyor. Sizin derdiniz konuşulduğu takdirde çözüm üretmek lazım. Çözüm üretmek için beş maaşlı, on maaşlı, israf abidesi, yan gelip yatan, kifayetsiz muhteris, pudra şekerci danışmanların işten çıkarılması lazım. Elbette haram olsun, zıkkım olsun. Eğer o dükkanların içindeki hayatların dertlerini duyar ise, biraz evvel buraya da gelirken Çumra'da durduruldum. Bir besici kardeşim ağlayarak dedi ki, anaları kesmeye gönderiyoruz. Yani gebe inekleri kesmeye gönderdiğini söylüyor. Ayıptır ve günahtır. Diyor ki hiçbir destek olmadı. Ama buna karşılık, buna karşılık o zamlar neticesinde bir lira zam geldiyse otuz lira yeme gelen zam sebebiyle ben, bizim gibiler anaları yani gebe inekleri kesime gönderiyoruz.
Şimdi bunu duyduğunuz zaman, bunu duyduğunuz zaman çözmek zorundasınız. E çözmek zor iş. O zaman Türk Telekom'u, Türk Telekom'u yirmi dört milyar lirasını Haririlerin cebine koyamazsınız. E Y T'linin meselesini çözmek zorunda kalırsınız. Atanamayan öğretmenlerin derdini çözmek zorunda kalırsınız. Buğda, şimdi söyleyeceğim. Buğdayına, buğdayına Ekim ayın, ekme ayında, yani ilk başta ekildiği zaman gübre atamayan çiftçimizin bari Nisan'da atalım dediği, bize destek olsun dediği gübreyi ücretsiz çiftçinin eline vermek zorunda kalırsınız. Ama o zaman beş müteahhidinizin vergisini silemezsiniz. Bir ağızda silinen, bir ağızda silinen verginin karşılığı o gübrenin bedava çiftçiye verilmesi demektir. Hariri'nin cebine konulan yirmi dört milyar lirayla bir yıl boyunca, bir yıl boyunca on beş milyon nokta bir, yani on beş milyon yüz bin İlkokuldan, ilkokuldan lise sona kadar olan öğrencilerimize sabah kahvaltısı ve öğle yemeği verirsiniz. Ama o çocukları biliyor musunuz? Okula aç giden öğrencilerimiz var, çocuklarımız var bizim. Yazıklar olsun sarayda oturanlar. Haram zıkkım olsun sarayda oturanlar. Eğer, eğer, eğer siz, sizin o dükkanların içindeki hayatları dinlerseniz, o hayatların dertlerine çözüm üretmek zorunda kalırsınız. Emekliyi söyleye söyleye iki bin beş yüze getirdiler. Halbuki emekli maaşının en düşüğü asgari ücret kadar olmalıdır. Asgari ücrette yeni zamlara göre güncellenmelidir. Siz bu ülkenin en önemli, en önemli, en kıymetli insanlarını, gençlerini ve emeklilerini açlığa, yokluğa, umutsuzluğa mahkum ederseniz o beş yüz milyon dolarlık uçaklarda gezmeniz haramdır, haram. Kul hakkıdır, kul hakkı. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Bu gezileri yaparak o dükkanların içinde ne bugüne kadar iki buçuk yıldır hiç kendi partimi övmedim. Başka bir siyasi partiyi hiç yermedim. O dükkanların içinde bulunan kardeşlerimizin dertlerini grup konuşmalarımla kamuoyuna o sesleri ilettim. Sonra Arkadaşlarımız kanun teklifleri verdiler. Arkadaşlarımız araştırma önergeleri verdiler ve o dertleri kamuoyunun gündemine getirdik. Sonuç görüyorum. Ne sözler verildi değil mi size? Tamam bak okuyayım şurada. Diyor ki bakın, af istiyoruz. Adil yargılanmadık. Herkes ikinci bir şans hak eder. Kaç kaç kaç? on milyon mahkum ailesi olarak af istiyoruz. Yüzde elli iki nokta bir. İndir oğlum göreyim. Adil yargılanma hakkı ihlali vardır. Aha da sizin sesiniz de buradan duyuldu işte. Şimdi. Bak diyor ki bir kardeşimiz, pandemi izinden uzatmıyorlar, yandık gittik diyor. Şimdi bak anlattım. Bütün bu dertlerin konuşulması yerine komşunun komşunun karşısına dikilip birbirimizin farklılıklarıyla dövüştürülmüş olduğumuz bugüne kadar o düzeni, bu harami düzeni birlikte yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Sandıkta yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Helal oylarımızla yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Demokrasiyle yıkıyoruz. Ve müşteri, nasıl bu kardeşimin müşterisi veli nimetse, nasıl buradaki arkadaşımın müşterisi veli nimetse, seçmen de veli nimet olmalıdır. Siyasetçi karşınızda resmi tazim durduracaksınız. El ele vereceğiz ve bu harami düzeni yıkacağız. Allah razı olsun. Aranızda olmaktan büyük bir heyecan ve onur duydum. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Karamanımızdan hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. İşler nasıl kardeş?
İyi olacak inşallah diyoruz. Şu anda zaten piyasa belli. Her şey her zaman sürekli artıyor.
Mesela bugün kaç müşteriniz oldu?
Ee, şey
İyi bir mağaza olduğu belli.
Allah razı olsun. Vallahi herhalde iki tane falandır zannedersem yani daha şu anda.
Ama ne? Bu mağaza iki taneyle geçinmez.
Böyle bir zamanda.
Şu anda öyle bir şey oldu. İyi olacak inşallah beraber. Hep beraber daha iyi günler olacak.
Bence de. <laughs>
<laughs> İnşallah. Ayağınıza sağlık vallahi.
Tek bizim için değil, tüm Türkiye için başkanım.
Sağ olasın. Evet.
İnşallah Türkiye'miz için. Yani sonuç olarak
Burada çalışıyor musunuz? Buranın işletmecisi misiniz?
Eşim oluyor.
çalışıyorum sayılır.
Öyle mi?
Ha, eşim oluyor.
<laughs> Eleman.
Beda Bana bak, bedava mı çalıştırıyor seni?
Kadın, kadın girişimci. Ekmek parası. <laughs>
Karaman'da Osmaniye köyünde çiftçilik yapıyorum. Şu anda tam işlerin başladığı sıra. Elektrik maliyetlerinden artık baş edemez hale geldik. Dakika, saatini iki bin yedi yüz elli liradan su suluyorum. yirmi beş saat suya dokuz bin lira para ödedim.
Elektrik hususunda çok sıkıntımız var. Kimse kapı duvar. Elektriklerimizi kesmeye geliyorlar. Ondan sonra avukata üç gün sonra dosyayı veriyorlar. Bu işler avukatları zengin ediyorlar. Karaman'da bugün MEDAŞ dahil olduğunda, devre olduğunda bir tane bürosu olan avukatın Konya'da şu anda belki trilyonlara yakın mal varlığı var. Bunların kim dur diyecek Sayın Başbakanım? Evet, inşallah sizden bekliyoruz.
Ben de, ben de anam ben de anamı alıp gideceğim.
Gübre, gübre, efendim gü, gü, baş, Sayın Başbakanım, gübre ayrı bir sıkıntı. Yüzde üç yüz ile beş yüz arasında tam gübre atacağımız zaman gübre alamıyoruz.
on dokuz yaşındayım ben başkanım.
Çok memnun, aktif duruyorsun. Daha genç duruyorsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Nerede okuyorsun oğlum?
Bu, bu, burada okuyorum.
Çok memnun oldum.
Lise okuyorum. Öğrencilerin şu anda şöyle bir sıkıntısı var. Devlet okullarında okuyan öğrenciler kitap almakta güçlük çekiyor. Fakiri var, fukarası var. El alemin zenginine tüm yardımlar yapılıyor da fakirlere neden yardım yapılmıyor? Bunu sizle görüşmek için, bunu dile getirmek için geldim ben de buraya başkanım.
Ürün yazdırmaya gidemiyorum şimdi, cesaretim gelmiyor. Çünkü niye? E, çok katlamış. on liraya aldığım ürün şimdi otuz lira olmuş.
Onu müşteriye yansıtmakta zorlanırsınız.
Tabii ki zorlanıyoruz. Müşteri de bunun farkında zaten, yani geliyor bakıyor, fiyatların arttığını o da görüyor yani.
Meral abla, ben asgari ücretliyim.
Ha.
Ne yap ne et, asgari ücrete ek zam al. Çünkü zor durumdayız. Gerçekten asgari ücretli olarak zor durumdayız.
Şimdi ben söyleye söyleye bir yere getirttirdik sizinkini.
Evet.
Ama bu kadar zam geleceğini nereden bilelim?
Yani şimdi e, işletme sahibi de şikayetçi, ben de şikayetçi.
Şimdi e,
Biz çiftçi olarak mahvolduk gerçekten yani.
evet.
Üretici olarak üretemez hale geldik. Hayvancı olarak, e, e, üretim olarak bu girdi fiyatlarından dolayı gerçekten çok muzdabar, muzdabariz.
Ben iki üniversite mezunuyum. Eşim de iki üniversite mezunu, mühendis, öğretmen, atanamadık ikimiz de.
Nasıl oluyor kızım bu?
Ben ücretli öğretmenlik yapıyorum şu an. İki tane evladımız var.
Hayırlı işler.
Marziye ben.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İşler nasıl? Sizin için geziyorum ben de. Onun için.
Şu an e, çok durgun işin açığını söylemek gerekirse. Hiç yaza girmiş gibi değilim. Günlük yüz iki yüz lira siftahla dükkan dönmüyor artık. Çünkü benim günlük yüz iki yüz lira çalışanlarımın yemek e, giderleri var. Dönmüyor artık. Şimdi e, on beş yirmi lira gibi bir şeyden karın doyurmadan artık otuz kırk liralara çıktı. E, devlet, ben burada iki bin altı yılında başladım çalışmaya. En son gözlükte e, ayarlama, fiyat ayarlaması yaptığımda iki bin dört yılıydı. on sekiz senedir devlet gözlük için hiçbir adım atmadı. Eskiden e, yine de hani fakir köyden gelen halk için o kırk liraya bir gözlük bulunabiliyordu çaresiz insanlar için. Ama artık yok. Mecburen fark almak zorunda. Devlet bir gözlük için ödediği camlar için bir çift cama on lira para ödüyor. on lira parayla ben vatandaşa cam takamıyorum.
Vatandaş için de zor, benim için de zor. Para isterken çok büyük sıkıntı insanlarda yok çünkü. Kendimden biliyorum artık eskiden e, sorgusuz, sualsiz, hesapsız harcadığım şeyleri şimdi ben de hesaba katıyorum. Şunu bu ay almayayım diyorum. E, ya da mesela kitap e, benim için çok önemli bir şeydi. Kitap alırken düşüneceksem ben vatandaş olarak, bakın kitap alacakken düşüneceksem artık yaşamanın bir anlamı yok.
Kaç kişi çalışıyor yanınızda?
Yok. Ee, yanımızda şu, bu an gördüğünüz arkadaşlarımız var. Bir de e, üç tane de diğer şubemizde arkadaşlarımız var. Elektrik, su, üç, ben buraya üç bin lira, üç bin beş yüz liradan aşağıya elektrik ödemiyorum. Elektrik faturamız bu şekilde. Kiramız zaten e, ona hakeza. Adam şimdi geliyor iki katını istiyor. Düşünüyorsun adam pazara gittiği zaman iki katını harcıyor. Benden isterken iki katını harcamak da istemek de haklı. Diyor ki ben markette iki katını harcıyorum, pazarda iki katını harcıyorum. E benim tek gelirim de burası, ben de senden iki katını istiyorum diyor. Adama ne diyebilirim? Yani çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor.
Genellikle şey diyorlar, biriktirdiğimiz, geçmişte biriktirdiklerimizi harcıyoruz esnaflar.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz o pandemi döneminde zaten e, o diptekileri yedik. <laughs> Onlar, o bitti.
İşte o da yok.
O bitti. Pandemide bitti. O kapanma sürecimiz, e, reçetenin çıkmaması, hastanedeki doktorların çalışmaması zaten o diptekini bitirdi.
Evet, o da bitti.
Bizim bir de şöyle bir sıkıntımız var. Mesela ben gözlüğü aldım, vitrinime koydum ama satmasam bile peyderpey de olsa parasını öderim. Buradaki gözlüklerin tamamının ücreti ödenmiş durumda firmalara. Ya da karşılığında senet veriyoruz. Eskiden açık hesap çalıştığımız firmalarla artık senetle çalışıyoruz. Benim aylık yaklaşık altmış yetmiş bin liralık gibi senetlerim var.
Çıkıyor mu kardeşim buradan o?
İsterseniz ben e, size senetlerimi şeylerini de gösterebilirim ispatıyla birlikte. Banka şeyleriyle birlikte ispatlayabilirim.
Çıkıyor mu buradan?
Çıkmıyor. Şu an çıkmıyor işte.
Ne yapıyorsunuz?
Çık. İşte diptekileri e, eritiyoruz.
Son kalanlar.
Şu an ciddi ciddi çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ama kimse kimse bizi dinlemediği için.
Niye sesiniz duyulmuyor sizin?
Ki şöyle bir şey var hani e, zaten şu devirde sesinizi çıkartmanız en büyük mesele FETÖ'cüsünüz. Teröristsiniz. Onlardan değilsiniz çünkü.
Biliyorsunuz ülkenin yüzde doksanı yoksulluk sınırının altında yaşıyor ve kitap paralarını kaldıramıyoruz. Bir dil eğitimi almak istesek bile fiyatlar çok pahalı ve istediğimiz eğitimi alamıyoruz. İleride üniversite okusak bile iş kaybımız var.
Aa, merhaba hayatım. Merhaba hayatım. Merhaba. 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 Ay harika ya. Merhaba kızım. Merhaba kızım. Merhaba kızım. Merhaba kızım.
Hoş geldiniz Meral Hanım.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim. Çok da mutlu oldum sizi görünce. Çok.
Onlar da sizi bekliyorlar efendim. Otelimizde kamptalar.
Vallahi araya girip bir fotoğraf çektirebilir miyim?
Kamptalar.
Aramıza girin.
Teşekkür ederiz.